Arkadaşlar merhaba. Hepinize hayırlı akşamlar. Arkadaşlar yirmi Aralık İstanbul yarış programı için kendim yarın kupon yapacağım arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ben haftanın belirli günleri sadece oynuyorum. Çünkü gündüz e, yani işlerimiz oluyor. Fazla şey yapamıyoruz ama takip ediyoruz arkadaşlar. Çünkü WhatsApp grubumuzda da sürekli tahmin ve grup kuponları yaptığımız için. Ee, ama yarın için kendime bir kupon yapacağım İstanbul'a. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Geçen hafta da otuz otuz beş bin gibi bir altılı verdi. Hani çok başarısız sayılmayız. kırk dokuz lira ganyanlı bir at geldi ikinci ayakta. Zaten o ayakta e, söylediğim üzere çok güvendiğim bir at yoktu. Bir Özgün Stone dışında güvendiğim bir at yoktu yani. Her şey olabilirdi. Oldu da zaten. T C K yine altın vuruşunu yaptı yarışsever arkadaşlar. Şimdi yarına bak geçtiğimiz zaman yarın arkadaşlar ben size hem kuponumu hem tuttuğum atlardan bahsedeceğim. Instagram'da da sürekli e, kupon soran, e, tahmin soran abilerime de buradan selam yolluyorum. Teşekkür ediyorum. E, cevap yazamasam da kusura bakmasınlar. Hemen birinci ayakta başlıyorum. Arkadaşlar birinci ayağa başlamadan önce yarın İstanbul'da her şeye hazırlıklı olun. Bak ben size söyleyeyim. Her yani her ruhen ve bedenen bütün olasılıklara hazırlıklı olun. Sonra bizim Ceyhan abi gibi zırlamayın arkadaşlar. Çünkü yarın T C K hani güzel bir porno film çevirebilir yani. Üzerimizde deneyebilir. Yani burada en az şeyle kurtulmaya bakalım. Ben dediğim gibi artık işin eğlence tarafındayım. Yani bunu tutturmak için çok hırs yapan biri değilim. Tutturmak istiyorum. Jaws istiyorum ben. Jaws istiyorum. Orada da ona o ayrıntıya dikkat edin arkadaşlar. Ben Jaws tutturmak istiyorum. Evet. Birinci aya geçtiğimiz zaman arkadaşlar hemen birinci aya geçiyoruz. Evet, birinci ayakta bakıyoruz bakıyoruz. iki bin metre sentetik kum istatistikçiler için okuyorum. Bu konuda çok eleştiri aldığım için. Evet. Birinci ayakta tabii ki Sinoplu Merve kalite at. Bu grubun atı değil gibi gözüküyor ama Sinoplu Merve kalite bir attır. Benim de sevdiğim bir at. Birçok kez tek attım. Siz de biliyorsunuz. Yalnız bugün altmış kiloluk ve Halis Karataş gibi bir handikap var. Benim gözümde handikap gözüküyor. O yüzden ben ilk başta Sinoplu Merve demeyeceğim de şu altlardan bomboş kiloyla Samet Erkuş'la artık yarış kazansın deyip de geçen gün yarış kazandıran Samet Erkuş'la sekiz numaralı Demir Yıldız'ı bir deneme yapacağım arkadaşlar. İlk atım sekiz numaralı Demir Yıldız olacak. Bir deneme yapacağım. dokuz numaralı Altın Suyu.
Yine bu da bir deneme arkadaşlar. elli kilo Metin Ahmet'i. Paraya falan ihtiyacı vardır. Bir şey vardır. Ödemesi vardır. Kredisi gelmiştir. Olur mu olur arkadaşlar. Yine bakıyoruz arkadaşlar. iki numaralı Sinoplu Merve bende üçüncü at olarak çıkıyor. E, kilo farkından dolayı üçüncü at olarak çıkıyor. Burada beş numaralı Gümbüke. Aslında bütün olasılıklar ilk başta bu atı gösteriyor da biz bak biraz biraz da kurcalayalım, para arayalım diye. E, bütün olasılıklar aslında beş numara Gümbüke'yi de gösteriyor. Bir Gümbüke bir tık daha bin beş yüz bin dört yüzde iyi koşuyor gibi geliyor ama uzunda da koşar diye düşünüyorum arkadaşlar. Son olarak da burada bombada, bombada arkadaşlar yeriniz varsa bombada, ki ben bu dört atla geçeceğim. Sizin yeriniz varsa yedi numaralı Yahya Beygül'ü, bu at benim takip atım, takibi bıraktım son yarıştan sonra. Yani son yarıştan sonra takibi bıraktım dedim, lanet olsun. Yani ama yine de gözüme çarpıyor. Ee, siz yeriniz olursa çok at yazarsanız yazın arkadaşlar. Evet, ikinci aya geçtiğimiz zaman ikinci ayakta son yarışında çok tuttuğum, aslında birinci ile yedinci arasında iki, iki boy gibi bir fark olan e, yarış bitti o gün. Ama yine de benim istediğim gibi koşmayan dokuz numaralı Piccolo. Ahmet Çelik'i bindirmişler. Gökhan Gökçe de altı numaralı Misakasya'yı tercihlemiş. Gökhan Gökçe'yi kovaladılar mı? Yoksa Gökhan Gökçe onu mu tercih etti? Aslında buradaki olayın cevabı o. Onu biz bilemediğimiz için benim zaten tercihim dokuz numaralı Piccolo, alternatif tek. Benim gözümde çok iyi bir tay. Yarın bakayım yine kötü koşar mı? dokuz numaralı Piccolo dediğim gibi benim alternatif tekim arkadaşlar. Bir tane rakip önereceğim. Zaten bu ikisi gelmezse burada patlar arkadaşlar. Onu da ben bulamam diye düşünüyorum. altı numaralı Misakasya. Önde tempo mu koyacak, bekleyecek mi? Yani o kadar çok soru var ki bu yarış için. E, tempo koyarsa kazanabilir arkadaşlar. Çünkü Piccolo biraz geç kalıyor arkadaşlar. Ama Piccolo da bu gruptan üstün diye tahmin ediyorum ben yani. Ben tahminlerimde pek yanılmam ama bilmiyorum, bakacağız yarın. Evet. Evet, üçüncü aya geçtiğimiz zaman handikap on altı eşekler grubu. <laughs> Yok tabii ki şaka. Burada Lord of Time, Zaldır gibi kaliteli atlar var arkadaşlar. Mirror diye. Ben burada burayı kendi kuponumda haş yapacağım arkadaşlar. Çünkü ben burada Dakota'yı bile takip ediyorum, tutuyorum. otuz kırk lira ganyanla gelirse ekmeği hamuduyla kaldırırız diye düşünüyorum. Şimdi o yüzden ben burayı hepsi yapacağım ama size üç at vereceğim. yedi numaralı Zaldır, bir numaralı Dakota ve dört numaralı Journalist. Zaten altı numara Lord of Time büyük bir ihtimalle favori çıkabilir arkadaşlar. O yüzden onu vermedim. Onu da siz eklersiniz zaten şey yaparsanız.
Evet, dördüncü aya geçtiğimiz zaman dördüncü ayakta son yarışında önde boş kaldı. Çok rahat bir yarış kazandı. beş numara Magic Man de bugün seat, bugün onu önde öyle boş bırakmazlar diye düşünüyorum. Yine de benim önceliğim beş numaralı Magic Man. Ama dediğim gibi önde boş bırakmazlar. Bugün işi biraz daha zor. Rakip bir numaralı Green Shadow ve iki numaralı Legend of Late. Burada bir atta bombacılar, yeri olan bombacılar. altı numaralı Peekaboo. Yeri olan varsa yazsın işte. altı numaralı Peekaboo enteresan bir at arkadaşlar. İki yarış kazandı, sonra ortadan kayboldu. Sentetiğe çıkıyor. Gerçi bir kere çıktı, dokuzuncu oldu. Ben bu attan bir gün çok büyük bir bomba bekliyorum arkadaşlar. Bunu bir yere not alın. Bakın not alın. Bu at çünkü iyi bir at normalde. Bir sıkıntısı var ama çözdükleri an bizi havaya uçuracak. O uçur, o uçurma olayında, bomba olayında bomba bizim elimizde patlamasın. Peekaboo dediğim gibi not alın bir yere. Evet. Arkadaşlar beşinci aya geçtiğimiz zaman ben beşinci ayakta fazla yorum yapmayacağım. Neden derseniz ilk yarışında çok tuttuğum on üç numara Ganyanlı. Öyle güzel geldi, öyle güzel geldi ki yani anlatamam. Ama maalesef ikinci oldu. Bugün o koşuyu yaparsa bu grubu çok rahat geçeceğini düşündüğüm dokuz numaralı Secret to Secret. O gün on üç lira Ganyan'la yazdık. Bugün bize bu atı tek atmak yakışır. Kendi adıma söylüyorum. Ben tek atıyorum arkadaşlar. Ee, siz de eğer inandığınız, güvendiğiniz at varsa başka diğer alternatif tekim de var. Ondan eğer şey yaparsanız, yıkarsanız rakibi kendiniz bulun. Ben çünkü takip ettiğim, yani defterime not aldığım atın mutlaka tek at, atıyorum yani bir şekilde. O yüzden bu atı tek atacağım. Evet. Son aya geçiyoruz arkadaşlar. bin beş yüz metre sentetik kum. Normalde ilk ayağa falan çok at yazardık. Haş yapardık, bir şeyler yapardık. Haş yapmak önemli arkadaşlar. Haş yapmaktan korkmayın. Neden derseniz tamam belki kan kaybettiriyor ama bazı atlara haş yapmadan bulamazsınız. Benim babam da ikili oynar mesela. Tuttuğu atın arkasına haş çeker. Hiç öyle üç at ayıklamaz yani. Haş yapar. Çok ikili buluyor öyle. Çok ikili buluyor. Gerçi biz bulamadıklarını bilmiyoruz. Onlar kayboluyor ortadan. Buharlaşıyor da hani buldukları var yani. Çok buluyor, ben görüyorum. Bulamadıklarından haberim yok ama onu söyleyeyim. <laughs> Şimdi burada son ayakta da işte biraz çok at yazmak gibi gerekiyor gibi geldi bana yani. Burada yani ben burada şimdi beş altı at yazacağım ama yine de korktuğum bir ayak. Bu bir numaralı Arda Bey'in son yarışı çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ee, kilosu ağır olmasına rağmen Bekir Mert Mırık formlu arkadaşlar. Antrenörü iyi, atın sahibi iyi. At iyi durumda. Benim önceliğim bir numaralı Arda Bey. altı numaralı Gubas. Gubas Takip atım beşinci ayaktaki pro tekim gelirse Mehmet Kaya formda bir şekilde buraya da saldırabilir. Mehmet Kaya için hiç sıkıntı değil. bir, iki, üç, dört yarış alabildiği kadar yarış almak ister. O yüzden Gubaz'ı da yazalım arkadaşlar. sekiz numaralı Özgür Fatih. Nurettin Şen. Bursa'dan buraya gelmiş binmiş. Zaten kendi atları. At da formda. sekiz numara Özgür Fatih'siz de olmaz arkadaşlar. yedi numaralı Elif Anne. Şimdi burada Arapovic, Arda Bey derken ön grupta bir sert çarpışma olursa ki atlarda Şaşkın, Deli Bunnur falan da var. Sonlarda Elif Anne toplayabilir arkadaşlar. yedi numaralı Elif Anne. dört numara Fırtına Kasım. Reşit Tumbul'un atı. Geçen gün Tumbul'ların atını yazmadım. Ee, yirmi beş bin liralık altılıyı kaçırdım son ayakta. Ee, WhatsApp grubumdakiler bilir. Baktım Reşit Tumbul'un atı. Baktım lan Tumbul'ların atı yazılır dedim. Yazmadım. O da dört numaraydı. Fırtına Kasım da dört numara. Yine aynı Sokore olmayalım. Sokore olmayalım. Dediğim gibi buraya çok at yazmakta fayda görüyorum. Burada yine on iki numara Deli Binnur, beş numara Arap Arapovic gibi atlar da yazılabilir arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma destek olduğunuz için, Instagram'a gösterdiğiniz ilgi için arkadaşlar. WhatsApp grubumuza da katılmak isterseniz yine ben zaten şöyle bir şey var. Önce bir Instagram Instagram'da ekliyorum. Yani bir süre sonra WhatsApp grubunu alıyorum. Orada tan tanıma süreci yani. Onu da yanlış anlamayın. Bazı arkadaşlar kızıyor buna. E, hemen almadım diye. Şimdi grubun içinde bazı sıkıntılar oluyor arkadaşlar. Bazı sorunlar yaşıyoruz. O yüzden biraz tanıma süreci. Hepsi o yani. Yanlış anlamayın. Siz de yorumlarda tuttuğunuz, inandığınız at olursa arkadaşlar mutlaka yazın. Buradan hepinize selam yolluyorum. Sevgilerimi yolluyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.